Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden ve tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Modlu Minecraft serimizin 16. bölümüyle karşınızdayım. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, Minecraft serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki bölümde neler yapmıştık hatırlarsanız sevgili arkadaşlar, bu End'i bayağı bir yağmalamıştık. Şurada görmüş oldular. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar 6 tane kanat toplayıp gelmiştik ve ejder başları toplamıştık. Aslında bakarsanız çok daha efektif neler yaptık derseniz bunları yaptık bölüm içerisinde ve buradaki şeyleri güçlendirdim arkadaşlar video arasında biraz. Bunların yapılışlarını tek tek sizlere anlatmıştım. Tekrardan göstermem gerekirse eğer, hani şu şekilde başlıyor arkadaşlar. Bundan buna yükselttim, bundan buna yükselttim, bundan da en son buna yükselttim arkadaşlar. Yine replay kaydım çalışmadı. Kusura bakmayın, bu şeyi falan kazdım. Neden abi bir tanesi kırılmış, bir tane daha vardı burada. Bunlar böyle düşürüyor moblar arkadaşlar. Biraz sonra sandıkların içinde göstereceğim. Ne diyecektim ben? Şeye gittik. Neden ona? Şuradaki başı da bir tane bunları getireceğim derken keserken düşürdüm. Onun dışında işte End'e gittim. End'de birkaç tane şey kestim arkadaşlar. Neden ona? Obsidyen kırdım. Bir tane kuleyi içini indirdim sadece, böyle içini oydum. Biraz sonra gideceğiz oraya da. Orada da size onu da göstereceğim arkadaşlar. Bu bölümde ne yapacağız? Öncelikle arkadaşlar şu şeyleri yapmak istiyorum. Bir tane iksir tezgah odası yapmak istiyorum arkadaşlar bölüm içerisinde. Biliyorsunuz ki artık köylüleri birazcık ısıttıralım. Çok fazla fiyata şey istiyorlar. Onları azıcık ısıttıralım götünden, başından, sağından, solundan, sonra iyileştirelim ki bize şey olsunlar. Tövbe aşağı kul diyecektim. Böyle hizmetkar olsunlar, anladınız mı? O yüzden biraz çabalayacağız arkadaşlar. Bu anda şu anda görmüş olduğunuz gibi burada 2 tane, burada 3 tane, burada 6 tane, burada 2 tane çıkmış, burada 1 tane çıkmış, burada da 2 tane çıkmış arkadaşlar. Toplamda 16, arkadakiyle birlikte 17 tane kafamız var arkadaşlar. Hiç olmazsa bir tanesini yükseltip şunu görebileceğiz yani. Şunu görmek istiyorum. Nerede o? Şunu görmek istiyorum. Yine bölüm arasında yaptığım şeyler var. Şey topladım. Bakın şurada bataklık biyomu var arkadaşlar. Bataklık biyomuna gittim. 2000 blok ötede. Buraya şeyleri koydum öncelikle. Neden ona? Bu balçıkları koydum arkadaşlar. Balçıkların yine yedekleri de burada vardı. Onları da göstermem gerekirse şu şekilde arkadaşlar. Balçıklar nerede? Bakın balçık görüyor musunuz? Mob balçık yazıyor. İşte magma küpü getirmiştim dışarıdan. Bunu daha kullanmadım. Yine balçıklar burada duruyor arkadaşlar. Mesela şu şekilde koyabiliriz. Bu balçıkların da en küçüğünü istiyor bu arada. Bilginiz olsun. Hani kullanırsanız falan büyük balçık, komple büyük balçıklar oluyor ya, onun en küçük parçasını indiriyoruz, böyle küçücük oluyor. O küçücüğü kabul ediyor burada sadece, bilginiz olsun. Onun dışında bize mob itemi vermiyor arkadaşlar. Şurası bir dolsun, hemen şunu bir göstereyim size, ardından biriktirdiğim malzemeleri de göstereceğim. Şalkır koymayı unuttum bu arada. Onun dışında şalkırları zaten bir tür koymuştum. Görmüş olduğunuz gibi balçık geldi. Devamında işte balçık koydum, gaz koydum arkadaşlar buralara. Bunları bir sefer fullledik arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz üzere balçıklardan bu kadarcık malzeme çıktı. Hatta buradan biraz daha fazlası var. Görmüş olduğunuz üzere ben bayağı biraz abartmışım. Çünkü bildiğiniz üzere bir tane büyük kestiğimizde 4 tane küçük çıkıyor. 4 tanesinin toplamda 8 tane falan yaptım ben bunlardan. O yüzden de bu kadar fazla malzeme çıktı. Şimdi baktığınız zaman yine gözyaşlarımız var arkadaşlar. Gazları da koydum. Barutları da bu şekilde koydum arkadaşlar.
Bunun dışında işte bu bölümde artık biraz şuraları görmeye çalışacağız. Bunu da göreceğiz nasip olursa. Bundan sonra da arkadaşlar bunu görmeye hedefliyorum bu bölüm içerisinde. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte göreceğiz. Bu büyü tezgahı odasını da bir sonraki bölüme kalabilir. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Bir end'de şey keseceğim. Wither keseceğiz birazcık. O yüzden birazcık şöyle yanıma biraz ruh kumu alabilir miyim kral? Ruh kumu inşallah budur. Bunun oluyor değil mi? Şunu koyup her seferinde üstünde yürüyorum böyle. Şeyini tescilleyebilmek için. Neden ona? Dur. Söyleyeceğim abi. İnşallah söyleyeceğim. Neyse dur şu şey büyü tezgahını koyalım bu bölümde. Onu tasarlamıştım ama şu anda sırf şeye gidip bol bol Wither kesesim var. Bir gidelim Wither'ları keselim. Belki zamanımız kalırsa onları da yapmaya çalışırız arkadaşlar. Şu şekilde yavaştan bir uçalım. Bu Wither yıldızları bizim içimize çok yazacak. Nether yıldızı olarak mı geçiyordu? Wither yıldızı mıydı bunlar? Neydi? Çok fazla şey yapamadım ama bunlardan bol bol keselim. Zaten 3 taneden bir geliyor arkadaşlar. Kaç tane yapar? 5 tane Wither yıldızı yapar. Biz bir tane fener yapalım. Bir tane de şey yapalım arkadaşlar. Ne denir ona? Aklıma çok hızlı gelmesi lazım. Dur oturmuyor. Bu şey yapacağız işte. Bu göstermiş olduğum mob farmlarını yükselteceğiz. Hiç olmazsa bu bölümde zümrütü görmeye çalışalım. Bu bölümde zümrütü görürsek zaten 2 tane aşamamız kalıyor. O diğer aşamada da arkadaşlar bütün malzemeler var. Yine sadece en kritik olan şey bizim için end kristali. Yine ben giderim Wither'ları alırım. Mesela zümrütü mü yaptık kral? Zümrüt zaten 5 saniyede bir ürün veriyor. Gideriz kral oraya, üstüne de onun içine şey koyarız. Wither iskelet farmlarını yine koyarız. Wither iskeletlerini. Oradan çatır çutur başları toplarız, anladınız mı? Yani müthiş fikirler var aklımda. Allah'ım köpeğe bak. Lan de sen ne tatlısın lan. Hele şunun tipe bir bak. Allah'ım. Neyse senden alacağım bir ara, unutturma tamam. Sana evime götüreyim seni. Besleyeyim evimde. Neyse. Şimdi şuradan inelim. Şu şeyin altına düzgün bir yer yapalım yine. Kolayı varken zorluğa uğraşmayacağım bu sefer. Geçen seyirde her tarafı mahvetmiştik abi. Bir iki tane mi kestim? Üç tane mi kestim dışarıda? Böyle değişik değişik Abi kırıl artık be. Aa düşemedim, bir saattir düşerim dedim de düşemedim. Neyse egzantrik şeylerle uğraşmıştık arkadaşlar. Gece görüşünü açalım. Onun dışında neler yapmıştık işte. Bayağı her yer delik deşik ettik. O yüzden de bu bölümde artık bu serimizde hiç olmazsa burada gelelim çatır çutur arkadaşlar. Böyle kesmeye devam edelim. Bu arada buraya bir ara şey çekelim ya, portal. Bunları portallarla beraber gelelim. Nedir bu portalı çekelim abi. Ya değilse çok uzak birader. 1000 blok gel git gel git gel git. 1000 blok daha yakın olur hiç olmazsa ve nedir üstünden. Şimdi gidelim şu alttaki düzeni hazırlayalım diyeceğim de obsidyen yok yanımda. Kral obsidyen de şuradan topladım. Ben nereden topladım ki acaba obsidyenleri? Dur size o kuleyi de göstereyim. Obsidyen'i nerede topladığımı. Ondan sonra şunun yapılışına doğru geçelim. Hemen şuradan şunu da bir kırayım kral. Hop tamam. Şuradan da uçuyorum tekrardan. Görmüş olduğunuz üzere bu kulenin içini yedim arkadaşlar. Dışı görsel olarak kaldı. Bu, belki dedim ejderi mi kessek falan diye düşündüm de. Daha seviyem fazla, seviyem biraz daha azalsın. Gelip şeyde keseriz tekrardan. Ejderi kesmeyi düşünüyorum.
Hiç olmazsa bu bölümde, bu seride belki bütün ejderleri böyle bir sürü ejder keseceğim. Şu küçük portallardan bir sürü açalım istiyorum. Onun dışında onların hepsini açtıktan sonra buraya güzel bir süsleme, neyse abi çok ileriki planları anlatmayalım, belki yapamayız. O yüzden çok da dallandırıp budaklandırmayalım. Şimdi ben şu hemen kazacağımız yeri bir ayarlayayım arkadaşlar. Daha sonrasında sizlere burayı göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere böyle bir yer ayarla. Şu noktaları da silelim abi ya. Bir sürü nokta var. <laughs> Bayağı bir gezmiştik çünkü. Hatırlarsınız bir önceki bölümde. Allah'ım kale ara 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 böyle. Neyse şunları şöyle bir koyalım. Ve şu başları koyalım. İnşallah yanlış yapmamışızdır diye ümit ediyorum. Ve bunu sıkıştırdık inşallah içeriye. Hadi bakalım, burada şov yaptıracağım buna şimdi. Bakın şuradan gözüküyor kafası, gördünüz mü? Yok lan, o bedrock'mış. Neyse. Hadi kral. Aynen öyle birader. Sesiniz çok hızlı çıkmasın. Seni çekeyim, diğerlerinin hepsini tek tek kesip geleceğim zaten. Hemen şöyle hızlı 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 sesini bastırabilmek için biraz yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum ama bilmiyorum. İnşallah çok fazla sesi çıkmıyordur bu dayı oğlunundur. Az kaldı kral, çok az kaldı. Ihın, ıhın, sona yaklaştık. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi. Tamam, öldü. Tamamdır arkadaşlar. Evet. Birinci şeyimizi tamamlamış bulunmaktayız. Görevimizi tamamladık. Şu diğerlerin hepsini ben hızlıca keseyim geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da sonuncusuydu. Allah'a şükür bitti ya. Abi burada en basit yöntem ama yani birader çok sıkıldım be. Neyse hemen şuradan arkadaşlar atlamadan önce bir ihtiyacımız var mı diye düşünüyorum. Evde obsidyenimiz var, başka bir ihtiyacımız yok. Hemen şöyle bir geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şu gece görüşünü artık kapatabiliriz birader. Yok. Her yerde gece görüşüyle görüyorsun. Neyse. Şimdi arkadaşlar önceliğimiz abi fener yapmak istiyorum her şeyden önce ya. Dur bakayım şuradan fenerimizi nasıl yapıyorduk biz? Cam lazım da obsidyen lazım değil mi? Aynen öyle. Camlarımızı alıyorum kral. Camları şöyle koyacakmışız. Camları aldım. 3 tane de obsidyen ihtiyacım var. Yine obsidyenler görmüş olduğunuz üzere ikisi tek anca toplamışım. Bunu da biraz kullandım tabii ki şu diğer yaptığım farmlarda. 3 tane alacaktım. Dur az aldım az. Neredesin? Gel buraya. Hı, tamam. Şimdi bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar ve ilk fenerimizi yapıyoruz. Bunu sabah koyacağız. Dur öncelikle şu mob farmlarını biraz ilerletmek istiyorum. İçindeki olaylar bitti mi kral? Siz ne zaman affedersiniz biteceksiniz beyler? Sorması çok ayıptır biliyorsunuz mu? Sizin canlarınız daha fazla da şunun ikisinin bitmesi lazım artık. Artık bitsin, zahmet olacak. Neyse dur bakayım. Bir tane daha kafa çıkarmış lan. Oğlum bunu da kesip gelelim keşke. Neyse dur. Şunu şöyle ıhın ıhın. Onu da öyle koyduk, tamam. 3 tane daha, bir tane daha Wither'ımız var. Bir sonraki bölümde de onu keseriz. Şimdi bunların canları bitsin. Tamam mı kral? O sırada gelin biz bir yatalım. Hiç olmazsa fenerimizi kurarız. Fenerimizi kurasıya kadar onlar biter. Feneri nereye kuracağım hiçbir fikrim yok. Neyse bir yatalım, sabah olsun. Artık ona da karar veririz. Evet günaydınlar efendim. Şimdi önce bir kahvaltımızı yapalım. Dur bismillah bismillah. Heh, tamam. Şimdi hangi bloktan yapsak, demirden yapalım istiyorum. Bir sonraki şeyi de zümrütten yaparız arkadaşlar. Bu kadar yeterli olur herhalde lan, değil mi? Şimdilik şimdiki fikrim ananı pıcı. Ya abi niye hep böyle geliyorsunuz oğlum? Aklım çıkıyor lan. Tövbe estağfurullah estağfurullah tövbe ya. Aa, bir gün sıçtıracaklar vallahi ben altıma da bilmiyorum hangi gün. Neyse.
Şurayı biraz düzleyelim istiyorum arkadaşlar. Feneri şimdilik buraya kuracağım. Burayla ilgili ileride başka planlarım var Allah nasip ederse. Ama şimdi öncelik fener abi. Fener şimdilik dursun burada bir yerde. Böyle usulca böyle köşede kenarda dursun, anladınız mı? Feneri dikelim. Ardından da şey yaparız yani. Bu planlarımızı da sonradan gerçekleştiririz inşallah. Şimdi alalım demirleri. 9'a 9'luk yapacağım yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tamamdır. Bu ortayı dolduruyoruz şimdi kral. Hemen fenerimizi şöyle hızlıca bir dikelim istiyorum ya. Fener gerçekten çok büyük nimet. Elimizde bir sürü de demir var. Bu arada hiç demir farmını toplamıyorum. Bunu yapalım da demir farmını bir toplayalım lan. Demir farmını acaba demir golemi koysak ne kadar çok verimli verir lan? Acaba bak onu da düşünüyorum bir yandan. Demir farmını yaptık ama ya onu hiç denemedim. Onu bir denemek lazım. Acaba çalışıyor mu öyle? Yani ne bileyim, yapımla sonucu oluşuyor ya. Ya normal bir mob değil sonuçta. Ama göreceğiz bakalım. Deneriz yani hiç olmazsa. Eğer öyle bir şey oluyorsa kral. Onu kullanmayız zaten. Elimizde farm var koskoca da. Bir kere yaptık ama güzel oldu abi. Şunun güzelliğine bir bakar. Benim çok hoşuma gidiyor. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz de. Ya gayet güzel gözüküyor bence. Şimdi şurayı da şöyle bir tamamlayalım artık birader. Koy koy bitmiyor ya. Şöyle şöyle yapalım bari de. Allah yanlış koyduk. Şöyle şöyle. Hop burası böyle. Hop bura böyle. Şuraya da ikili ikili dolduralım. Tamam. Allah'a şükür bitirdik arkadaşlar. Bismillah, hazır mıyız? Hop. Vur kral. Aynen öyle. Abi kristalin gözüküşü de çok güzel. Ha, fenerin görünüşü. Başarımlarımızı aldık. Feneratör ve feneri eve getir başarımlarını da tamamlamış bulunmaktayız. Ben şimdilik bundan ne efekt almak istiyorum? Yine hız kullanmayacağım abi. Hız çok kötü gözüküyor. Şimdilik şöyle bir zıplama değil. Aceleye de ihtiyacım yok şimdilik. Zıplama desteği mi? Kuvvet mi? Direnç mi? Şimdilik şunları alalım mı birader? Ne diyorsunuz? Kuvvetle bunu alalım. Böyle mi alıyorduk oğlum? Testür pek değişik olunca oturmadı beynim yerine, dur. Ha, direnç 2 aldık, tamam, sıkıntı değil. O zaman şu şekilde gidelim. Öncelikle şu farma da bir gidelim gelelim. Az önce demirden bahsettik. Demir ne kadar demir oldu acaba? Üstümde çer çöp de doldu yine. Neyse. Dur bakalım şuradan bir inelim. Bayağıdır hiç bakmıyorum bu arada. En son sizle beraber bakmıştık yine. Acaba ne kadar oldu ne kadar olmadı hiçbir fikrim yok. Dur bakalım. <laughs> Gördük mü? Abi oha. Çok iyi değil mi lan? Hele burası. Bu da nasıl bu kadar çok az gelincik olup da buraya bu kadar demir geldi ama. Neyse dur. Dur dur alalım dur. Bir sürü demirimiz olmuş oğlum yine lan. Şunları hemen şurada dönüştürelim abi. Ha bu arada 1.21 ile gelen üretici mantığı var ya. Üreticiyi burada kullansak mı ne diyorsunuz? Hiç kullanmadım daha önce. Sizlerle birlikte de kullanacağım. Neyse onu bir böyle sonraki bölümde yine hallederiz. Şimdi bölümümüzün konusundan şaşmayalım da. Aklımda bir plan var. Umarım uygulayabilirsem onu sizlere gösteririm. Hep beraber yaparız. Ya, tabii uygulayabilirsem. Çok da şey değilim zaten. Hani fikrim yok o aletle ilgili ama.
Yapabilirsek yine dediğim gibi beraber yaparız. Şimdi şunları şöyle toplayalım kral. Siz de gelin. Siz de gelin. Gel lan. Niye naz yapıyorsunuz oğlum? Gelsenize işte. Şurada az bir şey daha kaldı. O bayağı çıkmış ha. Bayağı iyi birikmiş yani. Ya bir de baktığınız zaman mob farmı gibi bir şey abi. Şunlara baksana. Baba görüyorsunuz mu? Dış yani bu daha önceden tabii ki. Şimdi yavaşladı onun çıkması da. Şeydi ya, etrafı açıkken işte goleme saldırmak isteyen yaratıklar geliyordu. Onlardan düşüyordu onlar. Creeper ne alaka onu çözemedim ama neyse. Ve uçalım bakalım evimize. Kaç stack oldu? 1, 2. Oha be birader. 3, 6, 7 stack. 7.1 abi. <laughs> Neyse dur. Şunları hemen koyalım birader. Umarım Wither iskeletleri de bitmiştir artık diye düşünüyorum. Gözükmüyorlar da bitti herhalde. Şimdi şuradan demirlerimizi fırlatalım şöyle. Şöyle at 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 at. Aynen öyle. Çok saçma salak bir görüntü oldu ama neyse. İdare ederiz. Şimdi şu üstümü de bir boşaltayım bir yandan. Şu end kristallerini de end kristali diyorum. End bloklarını da atalım. Şuradan şunları da atalım. Ruh kumunu da son olarak bırakalım. Allah'ım bırak bırak bitmiyor. Dur Wither şey atmaya çalışıyorum. Nether yıldızını atmaya çalışıyorum. Sıyırdım iyice dur. Şimdi malzemeler ne lazım ne değil onu çok fazla bilmiyorum. Şimdi alacağız birlikte yapacağız birader. Şimdi bize ne lazım biliyor musun kral? Ama iki tane yükseltmemiz lazım. Neden biliyor musunuz? Bu ikisini yapacağız şimdi. Bu ikisini yükselteceğiz ya. Şöyle olacak bakın. Bu ikisini yükseltince bunu yapacağız. Hala yapabiliyoruz galiba. Ha, bir tane şundan yapmaya çalışıyoruz şu an. Bu değil pardon. Şundan yapmaya çalışıyoruz. Bir tane bundan yapacağız inşallah. O zaman hangisini alalım? Şunu alalım. Şu ikisini aldım kral. Şunların içinde boşaltalım. Bunların içinde kendimizi alalım. Dur. Güzel güzel malzemeler birikmiş. Beğendim, beğendim, beğendim. Güzel. Nice. Nice. Neyse dur. Şunu da şunun içine kömürler, buna mı kömür koyuyorduk? Buna mı koyuyorduk lan? Buna koyuyorduk değil mi? Şuraya bir kömürlerimizi atalım kral. Oraya bir iki dursun. Kullanıyoruz fırınımızı bol bol zaten. Yine şunları al birader. Bunlara ihtiyacımız yok. Bunları al. Bakın şey de gitmiş. Balçık da gitmiş arkadaşlar. Acaba kaç tane verdi hocam? 19 tane verdi. Abi çok iyi. Gayet iyi bence. Bu yeterli. Allah bereket versin kral. Şu şeyleri gene buraya dolduralım. Bu kömürleri Allah'ım için konuşayım artık lütfen. Lütfen konuşmak istiyorum. Neyse şunları da kemikler de bayağı çıkmış lan. Kemikleri ayrı sandık yapacağız yakında. Neyse şuna bir baksana. <laughs> Çok fazla abi. Şimdi birader başlayalım yavaştan. Bakalım ne istiyor kral? Diamond'a geçebilmek için iki tane Diamond Bloğu, bir tane Ender gözü istiyor. Şimdi 4 tane şundan alacağız zaten. Bu fix. Daha sonrasında bir tane şundan alacağız. Ortaya koyacağız. İki tane bundan koyacağız. Bir tane de ne alacaktık lan? Dur. İlk tane de şey elmas bloğu. Abi iki tane de elmas bloğu çok pahalı lan. Neyse dur. Elması toplamaya çıkmamız lazım bir ara abi. Vallahi çıkmamız lazım yani. Şimdi şunları şöyle koyduk diye hatırlıyorum. Şunları da şöyle koyduk. Bir tane diamond yaptık.
Evet. 10 saniyede bir diyor lan. Bu kaç saniye bir? 20. Bu 10 saniye düşüyormuş. Ha. Tamam, bir tane yaptık arkadaşlar. Şimdi diğer ikisini de almamız gerekiyor ne yazık ki. İkisini de alacağız ki şey yapsın. Anladınız mı? Yani bir tane daha elmas yapacağız. Daha sonrasında onları birleştirip Nether yıldızlı olanı yapabileceğiz. Şimdi bunları nasıl kullanıyoruz şimdi kral? Bir tane daha şey yapacağız. Dur bakayım. Bir tane daha bundan lazım. Hop hop hop. 4 tane de bundan lazım. Ardından 27 tane yine elmas lazım bize kral. Şöyle hop, tamam. Oldu galiba. Aynen öyle. 2 tane daha bundan aldım. Yine bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar. 4 bir köşeye gözyaşı. Ortaya da yine bir tane bundan koyduk ve 2 taneyi hallettik. Şimdi geldik zümrüt seviyesini yapmaya. Ortaya bir tane şey istiyor arkadaşlar. Acaba bunun hızı nasıl lan? Bunu da merak ediyorum da. Bir deneyelim mi? Önce bir deneyelim, sonra yapalım. Dur. İçerisine ne mobu koyayım? Mob ile ilgili bir sürü modum vardı orada. Dur. Mobum var. Abi konuşamıyorum lütfen. Alo, Türkçe konuşmak istiyorum diyeceğim biraz sonra. Wither iskeletten bağ varmış lan, dur. Bayağı bir getirmişim ben. Ben iyice gözü karartmışım Wither iskelet konusunda da. Dur bakayım. Bu böyle doluyor. Bu daha yavaş doluyor sanki. Dur bir kere dolsun. Direkt kafa veriyormuş değil mi? Hadi lan. Hadi oğlum, var mı öyle bir şans? Hadi. Hadi. Vermedi. Hiçbir şey vermedi bir de. Yok daha neler ama. Manyak mısın oğlum? Alo. Ürün ver ürün. 2 kemik verdi. Sen bunu al. Neyse. Bir tarafına afiyet. Şunu alalım birader ya. Tamam, hızlı olduğunu gördük de. Öbürküsü daha hızlı olacak bence. Ama dediğim gibi ham madde olarak elmas toplamamız çok büyük şart. Onun dışında yine şeyler toplamamız lazım. 2 tane zümrüt bloğuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Zümrüt bloğundan bol neyimiz var zaten. Şuradan hemen şundan aldık mı? İlk bir tanesini yapıyoruz şimdi. Hazır mıyız? Şunları şöyle koyuyoruz. Şöyle koyuyoruz. Ortaya bir tane gözyaşı ve bundan koyuyoruz ve aldık arkadaşlar. Evet. 5 saniyede bir ürün verecek bu bize. Gerçekten bence çok çok şeyli böyle hani neyse o ifadeyi kullanmak istemiyorum. Önemli oldu bizim için. Şimdi biz buraya ne koymamız lazım biliyor musunuz? Magma küpü koyacağım abi, koysam mı ki acaba? Onu şey yaparım diye almıştım. Neden ona? Nether'a falan gidersek diye almıştım da. Yani şey yaparız diye. Ama dur bakayım. Kafamda deli sorular şu an. Neyse şu üçünü alalım arkadaşlar. Şimdilik şunlardan devam etsin. Ben ne getirip koyacaktım buraya kral? Onu çok fazla hatırlamıyorum. Bak burası ne kadar hızlı oluyor. Bu ne kadar yavaş oluyor abi. Abi güzel verimli, güzel güzel. Beğendim. Tamam. Ama şu sonuncu seviyeyi yapalım var ya, kafayı yiyeceksiniz. Size bak onun sözünü veriyorum. Abi 0.5 saniyede bir ürün veriyor. Sandıklar şakır şakır doluyor yani. Öyle bir dolma sistemi yok. Malzemeleri koyacak yer bulamayacağız. Size öyle diyeyim yani.
Şimdi bakayım. Magma küpü, balçık, Wither iskeleti. Tamam. Dur. Bir tane kömür verdi abi. Bunlar, bu daha senden önce daha önce kafa verdi oğlum. Sen nasıl bir kafa yapsın ya? Neyse bundan nereye koyayım? Bunu koyacak yer kalmadı. Şu arkada AFK bırakıyorum da bu arada. Bilginiz olsun. <laughs> O yüzden orası açık. Şimdi bunlar da tamam arkadaşlar. Şu temel seviyelerden biraz daha yapsak mı ki acaba ya? Dur bakayım sandıkları nereye bırakıyorduk? Yine şuraya bırakalım da. Burada beklesin bizi. Şalkır kabuklarını nerede kullanacağız? Şalkır kabuklarını en son seviyede. 2 tane kanat istiyor. Biz bundan 3 tane yapabileceğiz yani. Öyle mi? Galiba öyle. 2, 2, 2, 3 tane bundan çıkartabiliyoruz. Güzel. Güzel abi. Bize Nether yıldızı lazım yine. Bol bol kafa lazım. Ben bunları yine AFK bırakayım arkadaşlar. Bu şekilde doldururuz buraları. Terbiyesizlik etme lan. Şimdi şuradan yapmak istediğim ne biliyorsunuz mu? Şundan alacağım kral. Az önce bir önceki bölümün kapağında da gördünüz aslında da. Bunu bu şekilde bırakmak. Bak baba neyse. Neyse. Devam. Şuradan bir tane daha alıyoruz. Şunu da şu şekilde koyacağım arkadaşlar. Başını böyle koyalım. Hop şunun ağzına bir bak ya. Bu da kocaman oldu buradan girerken de. Neyse dur bakalım. Şunları bir toplayalım istiyorum. Bunlar kocaman olmuş. Bayağıdan beri toplamıyoruz bunları ya. Bunları gördüğümüz iyi oldudur. Ha, hepsi de yetişiyor şakır şakır. Çok iyi abi. Ha, 45-64 tane falan olmuş. Bunları biriktirelim. Büyücülük işlerine başlamak istiyorum. Büyücülük işlerine başlayıp da kral rahat rahat böyle bu köylüler için şey yapmak istiyorum. Ne denir ona? Böyle nasıl denir? Köyleri güzel güzel bir şey yapacağız yani. Belli ettireceğiz. Zombiler tarafından böyle yedirttireceğiz, böyle ısıttıracağız. Bir şey yapacağız işte ama hani iyice konuştukça saçmalıyorum ben. İyice konuştukça saçmalamaya başladık. Neyse bu kadar yeter. Burada neler var? Şalkırlar var bakın yine. Şalkır koymayalım. Şu an Nether yıldızına ihtiyacımız var. Nether yıldızını hallettik. Zaten elimizde bir sürü şalkır yapabilecek kadar şeyimiz var oğlum. 32 tane şalkır yapabiliyorum. Ha bu çılgın bir seviye, anladın mı? Ben hayatımda hiç bu kadar bir arada yapmayacağım yani, anladın mı? Deneyelim mi lan? Evet, yapalım koyalım kenara, dur. Dur yapıyorum dur. İyice patron çıldırdı gel neyse. Bu yetmiyor birader. Bana biraz daha tahta lazım. Şuradan şunu da aldım. Şunun üstüne bir tane koyayım bari de. Buna şalkırları koyarız. O bile 27 tane alacak yani, siz öyle düşünün. Şimdi şuraya geliyoruz. Şundan şöyle bir sihir daha yapıyoruz. 33. Çok iyi abi. Hazır mıyız? Al. Al kral al. Gözünüz gönlünüz şalkır görsün birader. <laughs> Oğlum bir sürü yaptık. Neyse bunları kullanır mıyız kullanmaz mıyız bilmiyorum. Zaten çanta dediğimiz bir şey var ama iki tane daha yapayım birader. Geri kalanı kalsın. Çünkü sandık doldu. Yerimiz yok. Anladın mı? Onu da şöyle koyalım. Tamam. Bugün bayağı şeyler yaptık ya. Bugün gittik. Wither kestik ya. Geldik bunu yine buradaki farmımızı yükselttik. Bu farmı çok güzel verimli hale getireceğiz inşallah. İki tane kafa bu düşürmüş. Bakın bir tane bu daha düşürmüş. Bunda hala iş yok. Ama niye böyle bilmiyorum yani. Bunun daha fazla verimli olması gerekmez abi. Şak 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 bir sürü kafa düşürmesi lazım değil mi Deyyus'un? Niye düşürmüyorsun? Düşürmeyeceğim diyor. Bak kafa sallıyor. Hayır diyor. Düşürmüyorum diyor. Sen hayırdır diyor bana.
Neyse ben bölüm arasında yine Wither iskeletlerini keserim arkadaşlar. Biraz daha Wither yıldızı biriktiririm. Böyle bir sonraki bölüme daha çok güzel hazır bir şekilde geliriz. Hiç olmazsa bu bölümde yapmak istediklerim de bir sonraki bölüme kaldı zaten. Onları da o bölümde hallederiz. Yine bir sonraki bölümde şöyle güzelce birkaç bir plan var aklımda. Onları yapacağız. Onları hazırlık yapmıştım aslında. Çantayı da gösterdim size az önce ama neyse bu bölümlük böyle olsun. Şöyle bir yatalım, bir sabah olsun bakalım. Evet arkadaşlar, günaydınlar efendim. Neyse arkadaşlar, lafı çok daha fazla uzatmayalım isterseniz. Şöyle bir makam koltuğuma oturayım birader. Şu arkamdan biri gelip ısıracak diye çok korkuyorum da neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümde yine güzel bir bölüm geçirdiğimizi düşünüyorum. Neler yaptık kısaca bahsetmek gerekirse aşağı yukarı bir 4 tane Wither kestik değil mi? 4 mü? 5 tane kestik, çok pardon. Daha sonrasında mob farmlarımızı yüksek... Abi tuşum bozuldu galiba. Git gel git gel yapıyorum. Aha baba iyice kafayı yedi. Neyse bayağı bir toplama işleri yaptık arkadaşlar. Fenerimizi evimize getirdik ve mob farmlarımızı yükselttik. Yine gayet güzel gelişimi bol bir video oldu bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki Modlu Minecraft bölümüyle görüşmek dileğiyle.